Arkadaşlar merhaba. Çözüm 3D yayınları AYT Matematik Soru Bankası çözümlerine hoş geldiniz. İntegral bölümü test 9'dayız. Öncelikle kanalıma abone olur ve videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi yeşil renkte boyanmış bölgelerin hangilerinin alanları bu integralle ifade edilebilir diyor. Şimdi burada fx fonksiyonu var. Arkadaşlar ve 0'dan 4'e kadar alan görüyorsunuz. Bu da 0'dan 4'e kadar. Birincisi zaten ifade edilebilir. Buradaki integralle bu alan nasıl ifade edilebilir? Eksi 0'dan 4'e kadar fx dx. Neden? X ekseninin altında kalan alanlarda biz sonucun negatif çıkacağı için önüne biz de bir tane eksi koyuyorduk. Dolayısıyla bu bizim alana eşit değildir. <clears throat> Burada da fx artı 2 demesine dikkat edin. Yani fx'in ilk hali esasında şöyledir. 0'dan 4'e kadar giden bir fonksiyondur. Bu fx'tir. Fx artı 2 olunca buraya 2 eklerseniz ters yönde 2 birim ötelenir. Gerçekte fonksiyon bu halinde olduğu için 0'dan 4'e kadar olan fx dx integrali bu alanı ifade edecektir. 1 ve 3. Hız zaman grafiklerinde eğri altında kalan bölgenin alanı yer değiştirmeyi verir diyor ve bu hareketlerin ilk 4 saniyedeki yer değiştirmesi kaç metredir diyor. Şu parçanın alanı bize yer değiştirmeyi verecektir. 0'dan 4'e kadar 3t kare artı 4. Alalım integralini. 4 ve 0. Şunlar gitti. 64 artı 16 eksi 0 80. 80 metredir. Okulda integralli alan bulmayı öğrenen Hatice eve geldiğinde kısa kenarı 0.5, uzun kenarı 1.2 olan dikdörtgen çalışma masasının yüzey alanını integral yardımıyla hesaplamak istiyor. Hangisi Hatice'nin masasının üst yüzey alanını verir? Arkadaşlar bizim burada 1.2 ile 0.5'i çarpmamız gerekiyor. 1.2 çarpı 0.5 ne eder? 5 kere 2 10, 5 kere 5 6. 2 tane basamak olduğu için bu alan 0.6'ymış. Dolayısıyla hangisinin integralin sonucu 0.6 çıkıyor? Bizim ona bakmamız lazım. Şurası 0.5. Dolayısıyla 0.5x 2,2 ve 1 yazarsak 0.5 çarpı 1,2. Bakın yine aynı bölgeleri verdi esasında, doğru. İkinciye bakalım. 1.5'ten 1 çıkarsak 0.5. 0.5x integrali.
2,4 ile 1,2 yazacağız. 0,5 çarpı 2,4 eksi 1,2. Buradaki fark yine 1,2 ve 0,5. Bakın dikdörtgenin yine kenarlarını verdi. Üçüncüye bakalım. 1,2'den 0,5 çıkarırsak 0,7. 0,7x integrali. 0,7 1,2 eksi 0,5. Burası da 0,7. 0,7 ile 0,7'nin çarpımı bizim alanımızı vermez. 1 ve 2. Evet. Dördüncü sorumuzdayız. Y eşittir 2x doğrusu ve x kare parabolünün grafiği verilmiştir. Sarı renkli bölgenin alanı nedir? Arkadaşlar kesim noktalarını bulalım. 0 ve 2. Arada kalan bölge alanları bulunurken üstteki fonksiyonun denkleminden taralı bölgenin üstündeki fonksiyon denkleminden altındaki fonksiyonun denklemi çıkarılır. Sınırlarda 0'dan 2'ye kadar, yani kesim noktaları. 2x'in integrali 2x kare bölü 2. Bu da x küp bölü 3. 2 koyarsak 4 eksi 8 bölü 3 eksi 0 koyarsak 0. 12'den 8 çıktı. 4 bölü 3. Evet, 5. sorudayız. İki tane simetrik parabol verilmiş ve gözlük yapılmış bu şekilde. Gözlükle x ekseni arasında kalan alan soruluyor. Ben şu alanı bulursam ve 2 ile çarparsam tüm alanı bulmuş olurum. Arkadaşlar parabolün denklemini kuruyorum. Bakın tepe noktası bilinen, tepe noktası R ve K olan parabolün denklemi şuydu. A çarpı x eksi R'nin karesi artı K. Bunun R'si 4, K'sı 0. A çarpı x eksi 4'ün karesi K'sı 0 eşittir fx dedik. Şu noktanın koordinatları 0'a 8, x'e 0, y'ye 8 yazarsak 16a eşittir 8. A'nın buradan 1 bölü 2 olduğunu görüyoruz. Şimdi arkadaşlar integralimiz 0'dan 4'e kadar. Bakın buraya u dediğimde direkt dışarısı du olduğu için üzerine 1 arttırıp çıkan sayıya bölebilirim. Çünkü herhangi bir katsayı veya değişik bir şey gelmiyor. X eksi 4'ün küpü bölü 3. Tabi 1 bölü 2 de var dışında. Ne yazacağız? 4 ve 0. 4 yazarsam arkadaşlar 0 oluyor. Eksi. 0 yazarsam 64 bölü 3, 32 bölü 3 oluyor eksi. Tabi şurada da bir eksi var. Ne oldu? 32 bölü 3. Şu bölgenin alanı 32 bölü 3'müş. Diğeri de 32 bölü 3. Dolayısıyla topladığımızda 5. sorumuzun cevabı da 64 bölü 3 oluyor.
Altıncı sorumuzdayız. 0'dan 2'ye kadar 4 eksi x kare dx integralinin sonucu nedir diyor. Arkadaşlar şu 4 eksi x kareyi y'ye eşitlersek 4 eşittir x kare artı y kare. Bu merkezi 0'a 0 olan ve yarıçapı 2 birim olan bir çember denklemi. Fakat karekökten dolayı karekökün sonucu hep pozitif çıkacağı için bu çemberin sadece üst kısmıdır. 2, 2, eksi 2. 0 ile 2 arasında bu eğri ile x ekseni arasında kalan alan bize integralin sonucunu verecektir. 4'te 1 daire pi r kare bölü 4'ten bu integralin sonucu pi çıkacaktır. 7. sorumuzdayız. A ve B gerçek sayılar olmak üzere eşitsizliği sağlanmaktadır. Her x elemanıdır A ve B için. Buna göre 0'dan 2'ye kadar fx dx integralinin sonucu aşağıdaki sayılardan hangisi olabilir diyor. Şimdi arkadaşlar bir kere 2'nin 6 eksi x kareden küçük olacağını bize burada söylemiş. Hepsini bir yere toplarsak x kare ya da şöyle de yapabiliriz 4. X'in eksi 2 ile 2 aralığında olduğunu veriyor. Yani bizim bu koşulu sağlaması için x eksi 2 ile 2 aralığında olmalıdır. Şimdi şunun integralini alalım. Fx'in integralini alalım. Gerçi bize 0'dan 2'ye kadar sormuş. Direkt 0'dan 2'ye kadar da alabiliriz. Çünkü bizim x eksi 2 ve 2 aralığında bu koşulu zaten sağlıyor. 0-2 aralığında da bu koşulu sağlayabilir. 0'dan 2'ye kadar bir de burayı 6 eksi x kare olarak alalım. <clears throat> Şimdi bunun integrali nedir arkadaşlar? 2x. 2 ve 0 yazarsak bunun 4 olduğunu görüyoruz. Şurası aynen kalsın. Şimdi şunun integraline bakıyorum. 6x eksi x küp bölü 3. 2 ve 0 yazıyorum. 12 eksi 8 bölü 3. 36'dan 8 çıkarırsak arkadaşlar 28 bölü 3. 28 bölü 3. Bu 28 bölü 3 nedir arkadaşlar? 3 kere 8 24, 40. Pardon, 3 kere 9 27, 10, 9.3 gibi bir değer. Bizim sonucumuz 4 ve 9.3 arasında bir değer çıkmalı. 8.1 ile 6.3 bu değeri sağlar. Yukarıda verilen üçgen dik prizmanın üstten görünümü verilmiştir arkadaşlar. Ve A'dan B'ye kadar fx'ten hx'i çıkarmış ve buna m demiş. A'dan B'ye kadar. Bakın f'ten h'ı çıkarmış. Alttakinden üsttekini çıkarsanız ters çıkarmış olursunuz ve burası negatif olur. C'den B'ye kadar G'den h'ı çıkarmış. C'den B'ye kadar Yalnız bu C'den B'ye kadar demiş. Ona dikkat edelim. Biz bunu B'den C'ye kadar yaparsak önüne bir eksi gelir şuraya. Eksi ile de içeriği çarparsak H'tan G'yi çıkarmış olur. Sınırları yer değiştirdiğimizde integrali eksiyle çarpıyorduk. Dolayısıyla bu da H eksi G olmuş olur. B'den C'ye H eksi G doğru bir çıkarmadır. Bakın üstteki fonksiyondan alttaki fonksiyonu çıkarmamız gerekir arada kalan bölgelerde. Dolayısıyla burası M artı 4'tür. Eğer ters çıkarsaydık oraya da eksi M eksi 4 diyecektik. Prizmanın hacmi 24. Arkadaşlar prizmanın taban alanı bu durumda 4 çıktı. Prizmanın hacmi taban alanı çarpı yüksekliktir. Bu da 24'müş. H'ın buradan 6 olması gerekir. Yan yüzeyleri y kare artı 2 ve eksi y kare eksi 2 eğrileri olan y eşittir 2 ve y eşittir 3 doğruları arasında kalan kısmı boyalı olan kase aşağıda verilmiştir. Boyalı kısmın alanı nedir? Arkadaşlar şurası y kare artı 2. Biz bunun ters fonksiyonu yani x'i yalnız bıraktığımızda çıkan y'li denklemin integralini alırsak, y sınırlarını da yazarsak şu parçanın alanını bulmuş oluruz. Daha sonra soldaki parça içinde bunu 2 ile çarparız. Çünkü birbirleriyle simetrik fonksiyonlar olmasına dikkat edin. Bunun integralini alırsak y küp bölü 3 artı 2y 3 yazdım, 2 yazdım. 27 bölü 3 9 artı 2 kere 3 6 eksi 2 yazarsam 8 bölü 3 artı 4. 15'ten 4 çıktı. 11 eksi 8 bölü 3. 33'ten 8 çıkarsak 25 bölü 3. Şu alan 25 bölü 3'müş. Bu da 25 bölü 3 arkadaşlar. Dolayısıyla toplamları 50 bölü 3. Arkadaşlar umarım videomuz faydalı olmuştur. Hepinize başarılar diliyorum.